Merhaba arka Merhaba arkadaşlar, Rekor Kıran Oyuncu'dan herkese merhaba. Bugün Action'ı e, tanıtacağım. Action e, benim Bandicam'dan sonra kullandığım daha iyi bir program. Yani bence. Arkadaşlar e, bu program Bandicam'dan daha iyi bence. Çünkü hani e, Bandicam e, satın almanız gerekiyor Bandicam'ı e, on dakika. Normalde on dakika çekiyor. Satın aldığınızdan sonra on dakikadan fazla çekebiliyorsunuz Bandicam'da. Ama şimdi ben bununla e, istediğim kadar çekebiliyorum. Yine tam değil, yani full sürüm değil ama yani istediğim kadar çekebiliyorum yine. Şöyle bakın arkadaşlar, buradan başlıyorum. E, şunlara dokunmayın. E, bakın şu e, ekran videoları falan çekmek için ya da Minecraft gibi şeyler çekmek için, hani Minecraft full ekran olmuyor ya. Hani, hani şuralarda şey gözükmüyor, kapatma tuşu. İşte o, o, o öyle şeylerde bunu kullanıyorsunuz. O, oyunlarda bunu kullanıyorsunuz. Ee, Live, Live'i geçiyorum çünkü bilmiyorum tam. Bunu da tam anlamış değilim. Ses, ses. Evet, e, burada ses, sesin e, türünü seçiyorsunuz. Burayla oynamayın derim. Burada sesin ne kadar olsun, ses ne kadar olsun onu ayarlıyorsunuz. Zaman, zamanı boş verin. Gerek yok. F, e, bu fotoğraf e, şey alıyor.
Fotoğraf.
Fotoğraf alıyor. Buradan e, hani bakın video, e, record video diyor. Yani F, F artı ay Shift artı F on iki ile başlıyorum ben videoya. İstersem Shift artı F on ikiye basarsam video duracak. Ancak ben yapmıyorum. Şimdi arkadaşlar ee, şuradan başlayalım. Burada ee, ee, şey programın hangi dil olduğunu seçiyorsunuz. Yani iyi. Ama Türkçe yok. Türkçe ama arkadaşlar internette bulabilirsiniz. Ben ama indirmi almıyorum çünkü bozuluyor benim, benimki. Bunlarla ben hiç oynamadım. Si, ya arkadaşlar çok oynamıyorum çünkü şimdi kanalı şey yapıyorum ayrıca. Ayarlamaktayım. Bunun ne olduğunu çözmüş değilim. Herhalde şununla mıdır diye düşünüyorum. Önemli olan ses şimdi arkadaşlar.
Böyle ayarlayabiliyorsunuz. Ama sistem default diyorum ben. Bu böyle bir şey arkadaşlar bu da. Ee, bu e, şunun nerede olacağını ayarlıyorsunuz bununla. Şuraya geri koyayım. Ee, burada videonun nereye gideceğini ayarlıyorsunuz. Buradan da e, tuşları ayarlayabiliyorsunuz tek tek. Bu kadar. Ve hoşça kalın. Buradan videolarınızı görebiliyorsunuz bu arada. Ben az önce bir video çektim. İkisini de aynı anda yükleyeceğim YouTube'a. Hoş görüşürüz. Hoşça kalın. Bye. Bye. Bakın Shift artı F on iki. Bas.